Get over here!
Türk Scorpion kanalından herkese selam. Bugün sizlerle birlikte mağazamızdan MK11 Kombat Paket açılımı yapacağım. Evet, içindekiler MK11 Nightwolf, MK11 Shang Tsung, Sub-Zero, Skarlet, Kabal, Scorpion, Jade, Raiden ve %80'de Gold karakter çıkma şansı var. Bakalım kaç tane elmas çıkaracağız. 10 tane açacağım. Hadi bakalım. Hayırlısı. Evet, paketi açıyorum. MK11 Nightwolf. Çok güzel. Sevdiğim karakterlerden. Oynanışı gerçekten güzel bir karakter. 2 tane elmas karakter açabildik. 10 tane paketten. Diğeri de MK11 Scorpion. Bu zaten en sevdiğim karakter. Kalanlar da altın karakter. 2 tane de level up upgrade vermiş. Güzel. 4000 ruhtan 2 tane elmas aldık. Fena değil. Şu Nightwolf'a bir bakalım.
A few moments later.
Evet, bayağı bir karakterim var. Son aldığım karakter Nightwolf MK11. Böyle görünüşü bu şekilde. Nightwolf'un bende Brutality kartları da var. Bir sonraki videoda da Brutality yapmayı deneyeceğim. Şimdiden iyi seyirler.
Get over here!